Close your eyes.
Herkesin beklediği Yohara güçlendirme sunucuları geliyor arkadaşlar. Ben de bu sunucuya başlayacağım. EPSİZ, yardımsız bir şekilde başlayacağız. Sura karakterle oynayacağız. Yanımıza bir şamanla devam edeceğiz. Hedefimiz bu sunucudan 8 tane şampiyonla geri dönmek. Zaten benim 3 lonca meley çarlarım var. Bunların ana çarların şampiyon olmuş olacak. Altları 90 level olmuş olacak. Zaten Ruby'de oynuyorsanız buradaki karakterlerin ID'siyle açtığınız şampiyon karakteri buraya getirebiliyorsunuz. Ama sıfırdan açtığınız ya da daha önceden Ruby'ye girmeyen eski hesabınız dahi olsa Ruby'ye maalesef sokamayacaksınız. Kısa özet olarak benim planlarım bu şekilde. Kendi Lycan'ımız da zaten şu anda sunak farmını yapabiliyor. Toplayıcı pet kullanmıyorum. Ben AFK farmını sevmiyorum. Level almak için uğraşıyorum açıkçası. Tabii ki getirisi güzel olursa AFK farmını da devam ettiririm. Kendi planlarımdan kısaca bahsettim. Şimdi bir sunucu özelliklerine geçelim ve ne gibi güzel getirili farmlar yapılabilir, nasıl değerlendirebilir? Birkaç tane de fantastik kendi böyle planladığım farmdan bahsedeceğim sizlere. Yapmak isteyen olursa fikir vermesi açısından değineceğiz. 22 Kasım Perşembe günü açılıyor sunucu arkadaşlar. Saat 10, yani bizde saat 12'de açılmış olacak bu sunucu. En çok ileri gideceğiniz yer tabii ki elementer dünya girişinin olduğu heykele gidebileceksiniz. Hidra'dan sonraki bölgeye gidebileceksiniz. Çarınızı şampiyon yapacaksınız ve Yohara aşamasına geçemeyeceksiniz. Bunu da bilerek sunucuya başlamanız iyi olur arkadaşlar. Ne gibi kolaylıklar var bu sunucuda? Eşya dropları taban değeri 2 katı. Çok yüksek seviyede yere item düşecek diyor. Bu ay ışığı farm için çok iyi bir haber diyebiliriz. Aynı zamanda Doktor Metin 2'nin de kanalında bahsettiği zaman çatlağında general toplayarak ay ışığı etkinliği taktiği de ortaya çıkmışken sınırsız derecede ay ışığı kasılacağını tahmin edebiliriz bu sunucularda. Canavarlar ve patronlar %40 daha SP ve verilen hasara sahip. Bu yüzden çok daha çerez çarlarla, çok daha çerez hesaplarla bu bossları kesebileceksiniz. Çok daha az masraf yaparak. XP güçlendirme %50 ile %200 arasında, 100 levelden sonra muhtemelen %200'e kadar XP verecek. Kaplan gücünü kimse tam olarak bilmiyor ama şöyle yapabilirsiniz. Yine diğer yayıncıların videolarından aldığım taktikte bir Lycan açıp Lycan'ın ilk haritasındaki metinler sayılıyorsa oradaki metinlerden keserek kaplan gücü alıp burada değerlendirebilirsiniz. Oradan hani bir levellerle yaptığınız görevle kaplan gücünü alıp bossları daha kolay bir şekilde kesebilirsiniz. Kuvvet yankıları etkin, oradan da ekstradan katlamalı bir güç alacaksınız. Yani bu sunucuda boss kesmek, aşama geçmek hiç sorun değil. Level kasmak hiç sorun değil. Çok güzel, çok kek bir sunucu geliyor. Şampiyon level kasmak istiyorsanız, Hydra'yı kendini sola kesmek istiyorsanız çift çar, yani ninja şaman, ninja şaman, iki şampiyon ninja, iki şampiyon şaman yapmak istiyorsanız çok güzel bir sunucu. Bunun yanında Balator'a şampiyon çarı ihtiyacınız varsa, sandık çarı ihtiyacınız varsa çok güzel. Nethis'e şampiyon çar ihtiyacınız varsa çok güzel. Alastor'a sandık çarı ihtiyacınız varsa çok güzel bir sunucu.
Bazı birkaç tane de fantastik farmdan videonun ilerisinde bahsedeceğim arkadaşlar. Diğer OK eventi, kar tanesi eventi gelirse bunlar şu anda beklediğimiz eventler. Bu sunucuda da tabii ki etkin olacak. Şimdi şöyle görev ve ödüllere bakalım arkadaşlar. Hem böyle seviye başı aldığınız ödüller var, sandıklar var. Burada 5 adet çırağın sandığı alacaksınız. Yani skilllerinizi G açmak çok kolay olacak. İşte ortalamalı silah yakalamak çok kolay olacak diyebiliriz. Çünkü çok fazla bağlı efsununuz olacak. Zodyaklarınızı falan çok güzel efsunlayabileceksiniz ki zodyaklar da zaten ödüllerle veriliyor. Mesela 110 seviyeye geldiğinizde yani level silahınız biter bitmez zodyak çıkarma şansınız var. Ya da diğer oyuncular çıkardığında pazarda bulma şansınız var. Zodyak tapınağını dönmeden haftalık ödüller var arkadaşlar. 50 rakip patronu yok et diyor. Hesap başına haftada bir kez. Yani mesela bu nasıl olabilir? Şampiyon çarınızın altını düşük seviye tutarsınız. 9 kuyruk, sarı kaplan hayaleti, Lucifer gibi patronları kesebiliriz ve buradan da bu ödülleri alabiliriz. Verdiği ödüller Zodiac sandığı ve pet sandığı. Acaba bu toplayıcı pet mi yoksa bu Yutnori eventinde olan pet sandığı mı, onu tam olarak bilmiyorum. Yine 50 metin taşı imha et görevini de dediğim gibi çarınızın altına bir tane Lycan açarsınız. Lycan haritasında kesersiniz ya da çiçek çocuklar aktif olacaksa bu sunucuda çiçek çocuklardan çıkardığınız metinleri bir altına 10 level açarsınız. Oradan metinleri kesersiniz. Bu görevi de haftalık olarak tamamlamış olabilirsiniz. Yani haftada neredeyse 2 Zodiac sandığı ve bir pet sandığı, 3 buzun yazısı garanti diyebiliriz. Yani artı 3 element atmanız kolay olacak. Bu sunucuda ne yapmamalıya da değineceğiz videonun ilerleyen kısımlarında. Yine işte zindan patronları görevleri falan diyor. Bunlara bakacağız. Çarınızı şampiyon yapıp da sunucu geçişi sağladığınızda da alacağınız ödüller de çok güzel arkadaşlar. Yani yükseltilmeyen bir buz tılsımı artı 10 veriyor. Bunun çok bir önemi yok. Şunları böyle bir geçiyorum. Ama diğer ödüller güzel. Mesela silah fişi veriyor kafadan 12 won. Yani kafadan 1000 app kuponu buradan zaten size karı var bu işin. Sukma Premium Buff 30 gün. Burada 1K app sonuçta aldığınız zaman ve şampiyonunuzu direkt Yohara'da değerlendirebileceksiniz. Biz zaten eldiven görevinde de statüleri nasıl çalıştığını, nelere ihtiyacımız olduğunu çok detaylı bir şekilde anlatmıştık. Videonun açıklama kısmını da koyuyorum. Güç eldiveni görevini yaptığımız video. Yohara'ya ilk girişte size çok fazla yardımcı olacaktır. Yani burada aldığınız ödüller zaten 2-3 bin epe yakın olacak. Yani bu ne demek? Yandan kastığınız diğer şampiyon çarlar size neredeyse bedavaya gelecek. Yani bir app yatırımı tabii ki yapacaksınız. Otomatik avları, kostümler, binekler ya da nesne marketin işte set bonusu veren pet porkileri bir yatırım yapacaksınız tabii ki. Ama bu paraları da zaten geri çıkaracaksınız sunucu geçişi tamamlandığı zaman. Peki bu sunucunun trikleri nedir? Kısa yolları nedir? Hemen bahsedelim arkadaşlar. Bu sunucunun en büyük triği Efso set ve elementer güç taşıdır arkadaşlar. Burada mid sete yürümeniz gerekmiyor. Diğer yayıncıların videolarından aldığım trik bilgiler olarak ben de sizle paylaşmak istedim. Şimdi sunucuya başladığınızda zaten hemen bir güneş özütü veriyor arkadaşlar. Bir de ay özütü veriyor. Pot sıkıntınız da olmayacak. Yani ben sunucuya gerçekten epsiz, yardımsız, bineksiz, hiçbir şeysiz, sadece dediğim gibi telafi ödüllerinden gelen otomatik av ve altın sandık, yani tecrübe yüzüğü 15 günlük, hırsızın eldiveni, 3.
Mücevher olan sandıkla girmiş olacağız. Ona da bir yatırım yapmış olmayacağız. Yan çarlarımın, element çarlarımın, lonca çarlarımın, meleğ çarlarımın zaten ork dişi görevleri bitik olduğu için bugüne kadar sakladım. Bugün akşam itibariyle görevleri, telafi ödüllerini alacağım ve bu şekilde sunucuya başlamış olacağım arkadaşlar. App'siz yardımsız bir seri yapacağım. Siz app takviyesi yaparsanız tabii ki bizden daha hızlı bir şekilde yol alırsınız. Bizim serimiz size böyle birazcık ufuk açıcı bilgiler olur. Oyuna en az yatırımla en iyi karakter gelişimini nasıl yapacağınızı bizim videolarımızla öğrenebilirsiniz. Kanalımı takip edersiniz. Bunun yanında bir 10 level farmı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bakın 10 levele geldiğinizde hem bineğinizi veriyor hem bakın 5 tane abonos sandık, 5 tane koyu kırmızı abonos sandık veriyor. Ve bunlardan çıkacak en önemli itemler zen fasulyesi ve kutsama kağıdı. Bakın çırak sandıkları da ilerliyor. Bakın çırak sandığı 1, çırak sandığı 2, uzman sandığı 1, usta sandığı 1, büyük üstad sandığı 90. seviyeye geldiğinizde 5 tane çırak sandığı edinmiş oluyorsunuz. Bu da yabana atılacak bir şey değil. Meleği kasanlar burada çok ciddi bir şekilde kar üstüne kar edecekler. Dediğim gibi hem zaten geçişlerde alacağınız ödüller hem de bu çırak sandıklarından falan alacağınız ödüller sizin yaptığınız masrafın çok çok fazlasını size geri şekilde vermiş oluyor. Bir de bu abonoz sandıklardan tabii ki efsun nesnesi falan da çıkıyor. Bunları da değerlendirebilirsiniz. Yani bir tane güzel bir 10 level yaparsınız. Birinci köyün bir köşesine bırakırsınız beyaz yeminlere. Böyle 9 keşişini, 9 geleneksel miğferini, 9 savaş kalkanını yaparsınız. Eline bir 15 gün zaten bir levellik level silahı, 15 gün 10 levellik level silahı olur. Görevi bitince silersiniz. Yeni bir 10 level kasıcı çar açarsınız ve bir levelleri yanına yürütürsünüz bir şekilde. Onlar 10 level oldukça neredeyse sınırsız bir şekilde böyle yaparsınız. Ya da başka bir taktik söyleyeyim. Çiçek çocuklarda biriktirirsiniz. Hemen karakterlerin doğduğu noktada metinleri atarsınız. Metinleri kestikçe o karakterler level alır grupta. Yani hiç yürütmeden bile karakterlere level aldırıp sınırsız bir şekilde bu abanoz sandıkları kasıp sınırsız bir zen ve kutsama kasabilirsiniz. Bu da benden bir omem triği olsun size arkadaşlar. Ama çiçek çocuklarının tabi gelip gelmeyecek hakkında bilgim yok. Bazı yayınlarda söylediler. Önceki geçici sunucularda gelmiş arkadaşlar. Çiçek çocuklar etkinliği varmış. Hızlı bir şekilde 90-95 level alıp Tec Pelo kasabilirsiniz mesela bu sunucuda. Çok önemli. Biz Farm Tier List'te tabi buna değinmiştik. Tec Pelo farmının getirisi yok ama yeni açılmış sunucularda çok yüksek getirisi var. Çünkü herkes çar kasacağı için tecrübe yüzüne ihtiyacı var. Pelerine ihtiyacı var. Herkes ay ışığı kasmak isteyecek. Herkes tabii ki gidip zaman çatlarında kasmayacak. Örümcek zindanında kasanlar da olacak. Yine değinmişken bu sunucuda ne yapılmaz? Ona değinelim önce. Arkadaşlar bu sunucuda element loncası yapılmaz. Ama yapılmaz derken kimse yapmasın falan demiyorum. Tabii ki kimisi de yapabilir. Silme değiştirmeye zaten yürüyemezsiniz. Silme değiştirmeye gidene kadar sunucu kapanıyor. Lonca zaten siliniyor. Geçiremeyeceksiniz loncayı. Zaten buzun gücü yazısını da vereceksiniz. Yani hidra kesmek için ihtiyacınız olacak. Öbür türlü en fazla hidra kesmek için lazım olacak size element gücü. Öbür türlü element gücünü zaten Efso set yapın ve elementer güç taşından alın element güçlerini. Zaten Mitsi setle Efso setin arasındaki fark element gücü verir Mitsi set.
Tabii ki belli başlı güç ve savunma farkları, bazı değerlerde küçük farklar var ama bu sunucuda canavarların canları, bossların canları çok düşük olduğu için bunlar sizi etkilemeyecektir. Efso sette şampiyon bir şekilde bütün bossları kesecek bir çarınızı yapabilirsiniz. Zaten şampiyon seviyeye kadar olabilecek en güçlü bosslardan biri Hydra, biri de Meley. Hydra'yı da tek kesmezsiniz. 8 kişi arkadaşınızla grup olursanız Efso setle oynaya oynaya kesersiniz. Yeter ki çarlarınız yatmasın. Hasar konusunda sorununuz olmayacak. Peki bu sunucuda ne yapılır başka ileri seviyelerde? Kesinlikle Meley kasılır arkadaşlar ve Meley çarlarınızı da kasabilirsiniz. Yine başta dediğimiz gibi Hydra için ikişerli grup, 2 ninja 2 şaman ya da 4 ninja, çift ninja çift ninja kesenler de var. Böyle bir setup yapabilirsiniz. Yine Balathor çarı, sandık çarı, Alastor sandık çarı, Nethis çıkmak için şampiyon çarlar istiyorsanız bu sunucuda kasıp geçirebilirsiniz. Yine bazı oyuncuların düşündüğü, benim de düşündüğüm böyle bazı fantastik farmlardan size bahsedeceğim. Mesela sınırsız Razador çarı. 15 dakikada kesecek kadar güçlü bir çar yaparsanız Razador'un yarım saat soğuma süresi var bildiğiniz gibi. 4 tane setup'a ihtiyacınız var. Yani kesici çar ve şaman olarak 4 tane çara ihtiyacınız var. Bu da ne oluyor? 8 tane şampiyon kasmanız gerekiyor ve bu sunucu da bunun için çok ideal. 8 tane şampiyon kasıp ayrı ayrı ID'lerde kendi sunucunuzda sınırsız bir şekilde Razador yapabilirsiniz. Bu saatte 4 won 5 won'a yakın bir farm yapabilirsiniz. Yani Hydra'ya yakın bir farm yapabilirsiniz. Çok seri kestiğiniz, maat taşlarının altın dişli çarkın hızlı düştüğü senaryolarda Hydra'ya yakın bir farm yapabilirsiniz. Sadece Razador keserek arkadaşlar. Bunun yanında bu aynı ID'leri kullanarak sınırsız NMR de yapabilirsiniz. Kesici çarı ninja yaparsınız. Ninja ile de kesmek zor değil. Hem Apex sunucusunda zor değil arkadaşlar, hem de kendi sunucunuzda da zor değil. Zaten boss'u kesmekten çok haritayı dönmek çok daha bir problem bu sunucularda. Zaten boss'u dönmekten çok haritayı dönmek bu boss'larda önemli. Süre kaybettiren şeyler bunlar. Yerde de kestiğiniz sürece Razador'u da kesersiniz zaten. Önemli olan NMR. NMR'yi de zaten yerde kesiyorsunuz. Ninja ve Şaman zaten zorunlu. Dediğim gibi böyle dörtlü üçlü şampiyon ekipler yaparak, yani Ninja Şaman, Ninja Şaman, Ninja Şaman, ister üçlü ister dörtlü ekip yaparak sınırsız Razador, sınırsız NMR yapabilirsiniz. Tabi bunu düşünen sınırsız mavi ejderi de düşünür tabii ki. Marka basarak, güçlendirme ekipmanları kullanarak mavi ejderi 15 dakikada 6 turunu kesiyorlar arkadaşlar. Videolarını izleyebilirsiniz. Böyle güçlü bir kuşak, güçlü bir silah edinerek yine Efso set taktiğiyle, yani bütün çarlarınızda Efso set dizerek, Mitsi set dizmeyerek en az 150 won oradan karınız olur zaten normal sunucu fiyatlarına göre. Yani 200-250 won'a Mitsi set diziyorsanız yani 100 won'a falan çok rahat bir şekilde bir Efso set dizersiniz. Güçlü bir Efsunları tam yerinde olan bir simya seti dizebilirsiniz. Çarlarınıza yanına bir nazar, bir de element güç taşı alırsınız. Mavi ejderi de dönebilirsiniz. Ama buraya bir ünlem, buraya bir yıldız koymak istiyorum. 120 elemente aşma durumu geçerli ise, hasar çok aşağıda kalıyorsa maalesef Mitsi set dizmeniz lazım. Çünkü Mitsi simyalar element gücü veriyor. 56 element gücü oradan alıyorsunuz. Elementer güç taşı da size her elementten 10'ar tane verdiği için 60, 116 element gücü alıyorsunuz. Silahınızda, kuşağınızda da 4 ve üzeri element gücü aldığınızda 120'yi aşmış oluyorsunuz ve hasar artışınız uçuyor. Bunun altında kaldığınızda iyi kesemiyorsunuz diye biliyorum. Uzun zamandır da mavi ejder kesmedim açıkçası. Şampiyon levelin tabii ki bir handikapı da para atmayacak. Sadece sandık alacaksınız ama şöyle söyleyelim. Mesela 15 dakika kestiğiniz senaryoda 8 şampiyonunuzun olduğunu varsayalım. 2 saat sürer 15 dakikada kestiğinizde. 2 saatte 48 tur yapıyorsunuz. Ortalama 9 sandık aldığınızı varsayalım. Tanesine de 8M diyelim. 35 won. Bunu da yuvarlayalım. Hatta 30 won'a çekelim arkadaşlar. 10 won bir gideriniz olacak. 20 won siz saatte 10 won 10 won kasmış oluyorsunuz. Sanki bir Nethys çıkmış gibi arkadaşlar. Solo Nethys yapmış gibi bir para kazanıyorsunuz ve bu sandıkların satılmaması da önemli değil. Çünkü içinden Efsun nesnesi çıkıyor. Ejderha alevi çıkıyor. Bunları kendiniz değerlendirebilirsiniz. İçinden işe yaramayan bir şey çıkmıyor bu sandıkların. Yumurtaları falan zaten söylemiyoruz. Yanda çıkan diğer yan itemleri de söylemiyoruz. Yeni sunucunun dediğim gibi sizden götürdüğünün 2-3 katı size getirisi var arkadaşlar. Şampiyon çarlarda bedava resmen geliyor yanında. Yani 2000 eplik bir yatırım yaptınız, size 4000-5000 eplik bir yatırım geri geliyor kendi sunucunuza geçtiğinizde. Ben de bahsettiğim gibi Aura Farmı için bir çar kasmak istiyordum. Bunu kasarım ve Melee Lonca çarlarım var. Onların 3 loncası kasılı. Bunların da ana çarlarından biri zaten şampiyon olmuş olacak. Onları da farklı yerlerde değerlendiririz. Hani bir üstler Balathor setup'ı, altlar Melee setup'ı olacak şekilde ID'lerimiz olmuş olacak. Yani Balathor'a geçtiğimizde de herhangi bir karakter kasma sıkıntısı çekmeyeceğiz. 6 tane şampiyon şu an bende var. 8 tane oradan getireceğiz. 14 tane zaten 3 tane 4 tane şu anda 105 levelim de var. Bunlar da ihtiyacımız olduğu zaman da 16'ya tamamlayıp tabii ki solo kesmek bilmiyorum mümkün olabilir mi? O kadar item çıkabilir miyim falan. Kendi sunucumda Ruby'de göreceğiz zamanla ama öyle de olursa çarlarımız önden kasılmış olur. Bir dertten de kurtulmuş oluruz. Dediğim gibi çok hard girmeyeceğim. Tamamen app'siz, yardımsız gireceğim ama ulaşabildiğimiz kadar hızlı bir şekilde bossları kesmeye çalışacağım. Yapabilirsek belki melee yaparız. Hiç bilemeyiz. Melee'ye girebilirsek, bir duo bulursak kendimize melee yaparız. Bossları deneriz, mapleri döneriz, haritaları döneriz, eventlere katılırız. Bunları da videolar halinde sizlerle paylaşırız arkadaşlar. Yohara güçlendirme sunucuları bahsettiğim gibi eğer önümüzde kar tanesi etkinliği gelirse benim başlamam birazcık geç olur. Bu yüzden ben 22'yi 23'e bağlayan geceyi bekleyeceğim. Yani sunucunun açıldığı geceyi bekleyeceğim. Tabii ki ana çarları kasılmaya koyacağız. Otomatik yapacağız. Onlar yavaş yavaş level almaya başlayacak ama boss kesmeye falan hemen başlayabilir miyim bilmiyorum. Bunun sebebi de dediğim gibi kar tanesi eventi gelirse kendi Ruby sunucumda yüklenmek istiyorum. Marka stoklarımı arttırmak istiyorum Ruby sunucusunda. Kar tanesi eventinin bitiminde oradaki çarlarımızla da ufak ufak ilgilenmeye başlarız. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Takip etmiyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın diyelim arkadaşlar. Bay bay.
Close your eyes.